Evet, son bölümdeyiz Kur'an Günlüğü'nde. En son usul mü esas mı demiştik ve bir işin usulüne uygun olmayışının, yani metoduna, metodolojisine uygun olmayışının ciddi sonuçlar, sorunlar ortaya çıkaracağını ifade ettik. Bunu şeye uyarlarsak, yani bu gelişmeleri, bu icatları, keşifleri doğru bir usulle bakıp yorumlamazsak hangi vahim neticelere bizi ulaştırır? Biraz ondan bahsedelim isterseniz.
Yani mesela çiftçinin toprağa sürmesi, tohum atması fiili duadır. Meyveyi, sebzeyi, ürünü Allah yaratıyor. Bir ilim adamının laboratuvarda çalışması duadır. Sonuçları Allah yaratıyor. Aynı şey. Yani eğer Allah'ın yarattığı kainatı inceliyorum ve bu incelemem bir nevi duadır demediğinde şunu demeye gidecektir. Aynen toprağa tohum atan çiftçinin yani o ürünü topraktan bilmesi veya kendisine <clears throat> mal etmesi bunun benzeri olacaktır. Yani ilmi gelişmelerde sonuçların Allah tarafından yaratıldığını, dolayısıyla o ilmi gelişmeler esnasındaki faaliyetlerin insanların dua etmesi olduğunu, neticede ortaya çıkan ürünleri, tarlada domates, burada telefon, bilgisayar, burada uçak, burada gemi. Aynen domates, biber kadar kesin televizyonu, vapuru, uçağı Allah'ın verdiğini doğru usulle inceleyen kabul edecektir. Doğru usulle inceleyen, yani Allah'ın eserlerini Allah'ın verdiği kabiliyetlerle incelerken aslında biz dua ediyoruz. Yaptığımız fiili duadır. Neticeyi Allah veriyor ve Allah fazlından veriyor diyecektir. Aynen çiftçinin doğru usulle ilgilendiğinde ürünler Allah veriyor. Mahsuller Allah veriyor. Toprak vermiyor. Ben de yaratmıyorum demesinin paraleli laboratuvar çalışan ilim adamı veya o ilim adamının çalışması vesilesiyle Allah'ın ikram ettiği sonuçtan faydalanan insanlar doğru usulle kainatı incelemişlerse, kainatla alakalandılarsa sonuçları Allah ikram ediyor. İkram. O halde biz bu sonuçları, yani televizyonu, telefonu, vapuru, uçağı her kullandığımızda Allah'a şükretmeliyiz. Allah'ı anmalıyız. Onun adını anarak vapura binmeliyiz, uçağa binmeliyiz. Ve şükretmeliyiz. Bizim yolculuğumuzu kolaylaştıran, zahmetleri kaldıran Allah'tır. Bu denizleri, havayı, yeri, göğü bizim emrimize veren Allah'tır der.
O ilmi gelişmelerle ilgili olarak Allah'ın ikram ettiği meyveleri hep şükürde ve cennete hazırlanmakta değerlendirir. Doğru usulle ilgilenen. Doğru usulle ilgilenmeyen, ben kendi gücümle, kendi kabiliyetimle kainatı inceliyorum zanneden, aslında yaptığı dua olduğu halde, isteme olduğu halde, yaptığı işin ne olduğunu bilmeyen, dua olduğunu bilmeyen sonuçlara sahip çıkacaktır. Sonuçları yani televizyonu, uçağı kendisinden bilecektir. Kendisinden bildiği için de dilediğim gibi kullanırım diyecektir. Şimdi hani hali alem buna şahit diyor Bediüzzaman bir yerde bir mevzu işlerken, o zaman da ahlaksızlık, edepsizlik, zulüm, haksızlık, o aletlerle kişinin kendi manevi hayatını zehirlemesi, başkalarını ağlatması, başkalarının sıkıntısını, evhamını arttırması ortaya çıkacaktır. Yani bu doğru usulle ilgilenmediği içindir. Yani çünkü yaptığının dua olduğunu kabul etmeyince sonuçları Allah'tan değil kendisinden bilmek ve o nimetlerle cennetin kapılarının açılması imkanı varken televizyonla, uçakla, radyoyla, bütün nimetlerle cehennemin kapılarını kendisine açan bir duruma düşürecektir. Yani o aletleri günahta kullanarak, zulümde kullanarak, kendi nefsini şımartırken kendi kalbine ve ruhuna eziyet ederek, aslında nefsini şımartmasıyla nefsine de zulmederek hem dünyasını kaybedecek. Doğru usulle ilmi gelişmeleri okumayanlar, değerlendirmeyenler Allah'ı unutacak ve o zaman sohbetimizin başında sizin de meallerini takdim ettiğiniz ayetin tehdidindeki kapsam alanına girecektir. Ey insan! Seni Rabbine karşı aldatan nedir? Yani benim oradan anlayabildiğim bir mana, hem Rabbinin yarattığı ve idare ettiği kainatı inceledin, hem de o inceleme sonucunda Allah'ın ikram ettiği bilgilerle Allah'ı unuttun, Allah'ın vaat ettiği ahireti unuttun, kendi kalbini unuttun, ruhunu unuttun, sadece nefsine çalışan bir adam oldun. Bu hale niye düştün? Yani Allah'ın yarattığı eserleri incelerek Allah'ı sevme, Allah'ı tanıma yolunda ilerleme imkanı varken bu niye kullanmadın? Üstelik bunu çok iyi değerlendiren örnekler olduğu halde. Yani peygamberler, peygamberleri izleyenler, Gerçekten kainatla doğru ilgilenmenin en güzel örneklerini gösterdikleri ve Kur'an-ı Kerim'de bunlar insana bildirildiği halde aynı kainatı inceleyip kainatta boğulanlar, kainata düşman olanlar, kainatı düşman görenler, kainata düşman olup, kainatı düşman görüp, kainatı yaratan Allah'a dostluğunu yitirip gittikçe derinden derine düşmanlığı seçenler oradaki İnfitar suresindeki ilahi hitaba muhatap olacaktır, tehdide. Ey insan, seni Rabbine karşı kerim olan, seni yaratan, seni insan haline getiren, bütün kainatı senin emrine tahsis eden Allah'a niye düşman oldun? Yani Allah'a düşman olmanın, Allah'a karşı aldanmanın sebebi nedir sorusuna muhatap olduğunda elbette yine Kur'an-ı Kerim ifadesiyle, Mudaffifin suresindeki ifadeyle mahcup olacaktır.
Evet Seyfettin Hocam, vaktimiz daraldı. Bu konuyla alakalı neler söyleyeceksin?
Yani yine usul olarak şimdi yani insana Allah bazı şeyler vermiş, yani kabiliyetler vermiş. Dolayısıyla bu kabiliyetlerle insan işte olup biteni inceliyor. Kainatla ilgili, varlıkla ilgili gözlemler yapıyor. Sonra bu gözlemledikleri şeyleri deneyleyebildiklerini deneyliyor. Yani bilim dedikleri şey gözleme ve deneye dayanıyor. Teknoloji de bu deneylemenin sonucudur. Yani gözlemlediklerini deneyliyor, taklidini yapıyor demektir bu. Taklidini yapıyor. <clears throat> Dolayısıyla teknoloji ortaya çıkıyor. Şimdi Allah neden bu kabiliyeti insana vermiş? Kendi sanatının, kendi eserlerinin benzerlerini, taklitlerini, sanal diyoruz zaten, sanat suniliktir biraz da. Sunilerini ortaya çıkarıyor insan.
Cenab-ı Hak buna izin vermiş ve teşvik etmiş.
Öteki canlılarda yok bu mesela. Bütün hepsi toplansa bir çivi çakamazlar. Ama insan bak, bina yapıyor efendim, işte Allah'ın dünya binasını bina ettiği gibi efendim ona kubbe yapıyor. Efendim Allah'ın o gök kubbeye güneşi lamba olarak taktığı gibi kubbeye lambalar takıyor filan. Yani benzerini Allah benzerini yaptırıyor insana kendisini anlaması için. Yani aslını anlaması içindir. Bir şeyin taklidini yani çocuklara öğretirken önce taklit ettirirler. Yani taklit bir şeydir. Taklit asıl değildir. Yani aslı anlamanın bir yoludur.
Dolayısıyla alemlerin Rabbi onu anlayalım diye. Mesela ben geçen bir öğrencimle karşılaştım. Dedi ki ODTÜ'de okuyor. Unuttum hangi bölümdeydi dedim. Bölümde okudum. Dedi, tasarım mühendisliği dedi. Halit diye bir çocuk tasarım mühendisliği dedi. Endüstri bölümünde bir şeymiş demek ki alt bölüm. Tasarım mühendisliği. Biz dedi çocuk demek ki bu bakış açısını yakalamış. Biz dedi Allah'ın tasarımlarını taklit ediyoruz dedi. Onları örnek alıyoruz dedi. Allah örneksiz tasarımlar yapandır dedi. Hani bir şey var ya risalelerde bu kainatın, bu alemin başka emsali yok ki
Oradan
ondan iktibas edilsin, yani o taklit edilsin. Bunu yapan demek ki taklitsiz, yani başka bir şey yok ki ondan taklit etsin. Zaten o vardı, başka bir şey.
Biz ona bakıyoruz da o neye bakarak yaptı?
aslında
O başka bir şeye bakıp yapmadı. O zaman nasıl yaptı? O kendi zatında ve esmasında bulunan güzellikleri yoktan yarattı.
Asıl orijinal olan o zaten. Bizimki
Dolayısıyla bizimki taklit, evet, onunki asıl. Neden bize taklit ettiriyor? Aslını anlamamız için. Çünkü biz taklit edemeseydik, o yetenek bize verilmeseydi aslını da anlayamazdık.
evet.
Aslını anlamamız için bize verildi. Dolayısıyla mesela siz demin domatesten, patatesten ne içindir bunlar? Sadece yememiz için değil. Yani yemek için mi yaşarsın, yaşamak için mi yersin derler ya, ikisi de yanlış. Eksik daha doğrusu. Çünkü ya yani zaten yemek için yaşamak külliyen yanlış da yaşamak için yemek ya bu kadar, yani bu kadar çok çeşit yemeğe ihtiyaç yok yaşamak için yani, değil mi?
yaşamak ne için? <laughs>
Şu anda olan yiyeceklerin, gıdaların yarısı olmasaydı da insan yaşayabilirdi. Hatta onda biriyle de yaşayabilirdi. Yani demek ki yaşamasına yetecek olandan çok daha fazla, çok daha çeşitli özellikte, güzellikte nimetler sunmuş.
Başka bir gaye var.
Demek ki bunun yani sadece maksadı yaşamayı devam ettirmek değil. Allah nimetlerinin her çeşidini bize tattırıyor, gösteriyor, yaratıcılığını gösteriyor. Dolayısıyla nimetlerin her çeşidini tattırarak ona şükretmemizi, minnettar olmamızı istiyor. İşte bu şeyler de öyle. Yani Allah neden bize uçak yaptırdı? Tamam, Allah yaptırdı diyelim.
Şüphesiz.
Şüphesiz öyle diyoruz. Ama sadece yani binip gidelim diye, uzak yerlere fazla yorulmayalım diye değil ya.
Bu sırrı ne, hikmeti ne?
Allah kendi uçaklarını anlayalım diye. Yani dünya dev bir uçak, kanatsız döne döne uçuyor, değil mi?
Öyle bir intikal yaşayalım.
Böyle bir intikal. Yani bizim onun için benim dünyada öğrendiğim en güzel şeylerden birisi meslek. Yani meslek kelimesinin kökeni. Yani nereden geliyor meslek? Yol demektir.
Sülük.
Sülükten geliyor. Seyr-i sülük diye hani tasavvufi yollara seyr-i sülük, bir manevi yollar var. Bir de maddi yollar var. Ama tasavvuftaki bu seyr-i sülük yolları nasıl Allah'a ulaşmak içinse maddi mesleklerde aslında bizi Allah'a ulaştırıyor.
Yani ilimlerde.
Yani ilimler.
Yani ilimler de Allah'a ulaştıran yollardır. Onları doğru okursak, doğru anlarsak, usulümüz, bakışımız doğruysa neticede onlar da bizi Allah'a ulaştıracaktır.
Usulümüz doğruysa bir şeyi çok kısa.
Usulümüz doğruysa vusulümüz de gerçekleşir.
Elhamdülillah inşallah. <laughs> Ama sizin izahlarınızdan bir şey aklıma geldi. Onunla ben özetlemek, iki üç cümle özetlemek istiyorum.
Onunla tamamlayalım.
Eğer o taklitleri, uçaklar, televizyonlar Allah'ın sanatlarını anlamamıza, geçiş yapmamıza vesile olursa Cenab-ı Hakk'a olan, onun kudretine, tecellisine olan hayranlığımız artar, muhabbetimiz artar. Bu geçişi sağlamazsa Cenab-ı Hak'la mücadeleyi seçer. İnsanoğlu Cenab-ı Hak'la mücadeleyi seçtiğinde de kaybeder.
Evet.
İnfitar suresindeki ilgili ayetler bunu hatırlatıyor. Yani bu geçiş sağlandı sağlandı. Bu geçiş sağlanmadığı takdirde Allah'ın sonsuz kudretini idrak etmeye uçaklar, gemiler, telefonlar, bilgisayarlar vesile olmazsa insanı bekleyen tehlikeli düşüş Cenab-ı Hak ile mücadeleyi seçmeye kalkar. Cenab-ı Hak'la mücadeleyi seçen de çok ama çok pişman olur ve kaybeder.
Yani adını mücadele olarak koymayabilir de. Yani Allah'ı tanımıyorsa bir insan ille onunla ben mücadele ediyorum demez belki ama yani kendini zaten ne olacaktır?
Fiilen
Yani Allah'ı yüceltmeyince kendini yüceltecektir.
evet.
Onun yerine yücelttiği her şey yanlış.
Ya bak neler yapıyorum ben işte ya, insanoğlu şöyle böyle, bilim şöyle böyle filan diye dediğiniz gibi kendi nefsini şımartacaktır.
Ben de onu düşündüm. Evet. Evet.
Bu zaten nefsini şımartması demek, yani Allah'ın karşısına kendini koyması demektir. Yani orada şey başlıyor, mücadele dediğiniz şey ismini öyle demiyor ama sonuç öyle ortaya çıkıyor. Bu da ona pahalıya mal oluyor. Yani neticede kendi ürettikleri kendisini kurtaramıyor. Kendisi kalıcı arzularına, isteklerine çözüm getiremiyor. Sadece onu oyalıyor. Halbuki şükretse, onları Allah'tan bilse ve asıllarına ulaşmanın bir aracı olarak düşünse yine onlardan yararlanır.
Şüphesiz.
Yani yine hayatın tadını çıkarır.
Hem de gerçek tadına ulaşır.
Bütün bu o zaman gerçekten korkusuz, güven içinde çünkü. Önce kendi güvenliğini sağlamış olur. Çünkü Allah'a inanarak emin bir hayata ulaşır. O emin hayat çerçevesinde de Allah'ın nimetlerinden daha çok faydalanır yani. Korkusuz faydalanır çünkü.
Evet, inşallah böyle bir faydalanmayı, böyle bir bakışı, duruşu Rabbimiz nasip eder.
Amin.
Değerli dostlar, inşallah farklı bir konuyla tekrar inşallah gün be gün Kur'an günlüğünde birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.